Allah'a inanıyorum ama onun söylediklerini umursamıyorum. Bu nasıl bir inanç sence? Kur'an bize çok net bir tablo çiziyor. bin dört yüz yıl önce yaşayan cahiliye dönemindeki insanlar hepsi ateist değildi. Hatta bazıları Allah'ın varlığını kabul ediyordu. Ama sadece dilleriyle, kalpleriyle değil. Onlara yer ve göklerin Rabbi kimdir diye sorsan Allah'tır derler. De ki öyleyse neden ona yönelmiyorsunuz? Bu insanlar evrenin rastgele oluşmadığını biliyorlardı. Vicdanları üstün bir yaratıcının varlığını kabul ediyordu. Ama kibirleri onları Allah'a teslim olmaktan alıkoyuyordu. Vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve kibir yüzünden inkar ettiler. Bugün de aynı şey yaşanıyor. İnsanlar Allah var diyor ama hayatlarında Allah yok. Çünkü iman sadece ağızda kalıyor. Kalbe inmiyor, davranışlarına yansımıyor. Gerçek iman sadece dilde değil, hayatta da görünür. Allah'ı tanımak kolay ama ona teslim olmak, işte asıl mesele bu. Ya sen?